Merhaba, belediyeden geliyorum. Denetlemeye hazır mısınız?
Sağlık müdürlüğünden geldim denetlemeye. Hazır mısın?
Hazırım.
İyi günler. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan geliyorum. Eczacı, sizi denetlemeye geldim. Hazır mısınız?
Hazırım.
Maliyeden denetime geldim. Hazırlan eczacı.
Hazırım efendim. Ah, neden ya ha? Neden? Neden bize eczacıların değeri bilinmiyor ha? Melek Mosso. Bari siz söyleyin ha?
Eczacıları zaten seviyorum. Yani başımızın üstünde yeriniz var. Derdimiz olduğu an size koşuyoruz. Siz bizim en değerlilerimizsiniz. Sizin kıymetinizi bilmeyenin kıymeti bilinmesin inşallah.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi.